Evet arkadaşlar, unvan ve lakapların kaldırılmasına geldik. Şimdi arkadaşlar bu unvan ve lakapların kaldırılması da bin dokuz yüz otuz dört yılında olmuştu. Ee, bu da hemen hemen soyadı kanunuyla aynı şekildedir arkadaşlar. Yani onda da resmi işlerin kolaylaştırması, sınıfsız toplum oluşturma, sosyal, e, karışıklıkları önlendirmeyi aslında bir nevi amaçlamışlardı. Yani unvan ve lakaplar yerine bir nevi soyadı kanunu gelmiş olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlar şunu da düşünün, yani şunu da iyi anlayın. Unvan ve lakapların kaldırılması, yani bir soruda siz unvan ve lakaplarla ilgili bir şey gördüğünüzde, şimdi, e, bunu, e, yani Atatürk inkılaplarıyla da ilişkilendirecek olursak, eğer bir soruda unvan ve lakaplardan bahsediyorsa, yani bu sizi genellikle iki tane şıkka götürür. Şimdi, e, unvan ve lakaplarla ilgili sınıfsız bir toplumdan kastediliyorsa eğer soruda sizden bunu istiyorsa, yani sınıfsız bir toplumu amaçlamıştır gibi böyle bir şey varsa, bu arkadaşlar Atatürk ilkelerinden halkçılık ilkesine gider. Halkçılık. Halkçılık. Ama arkadaşlar, e, mesela bu unvanların içerisinde şeyh, derviş, işte hoca, yani bunlar gibi dini içerikli unvanlar varsa arkadaşlar, bu da sizi laiklik ilkesine götürür. Laiklik ilkesine götürür arkadaşlar. Bu da bunların kapsamındadır. Yani siz bir soruda eğer böyle görürseniz bunlar bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Devam edelim diğer sayfamıza. Şimdi ekonomik alanda yapılan inkılaplar demişiz. Şimdi ekonomik alanda yapılan inkılaplara bakalım. Arkadaşlar bu ekonomik alanında yapılan inkılaplar, e, temel noktasında sanayi devrimi vardır arkadaşlar. Bu sanayi devrimi ile birlikte ekonomik hayatta değişmelere gidildi. Birçok devlet, hemen hemen birçok devlet sanayi inkılabı ile bir, birlikte daha yeni bir yaşam tarzına, e, bu yaşam tarzını da daha çok makineler üzerinden olmaya amaçlamışlardır. Ve arkadaşlar, e, Türkiye'de bu yani bu alanla ilgili çalışmalar yapmış. E, bu Mustafa Kemal'in de, e, bu ekonomik alanda benimsediği bazı politikalar vardı. Şimdi bazı politikalar en temel noktada arkadaşlar ekonomide tam bağımsızlık. Ekonomik alanda arkadaşlar tam bağımsızlık politikasını benimsemişizdir ve yabancılara ayrıcalık verilmemesi gerektiğinde biz böyle bir karar almışızdır. Yani yabancılarla, e, Türkler arasında yabancılara bir öncelik verilerek bu şekilde yapılmasının doğru olmayacağını, e, biz vurgulamışızdır arkadaşlar. Şöyle yazalım.
Şu çarpı koyalım. Yabancılara ayrıcalık olmadığından bahsedilmiştir. Ve Mustafa Kemal'in bir diğer benimsediği iktisadi politika da arkadaşlar ulusal sermayeye dayalı olarak bir ekonomi oluşturmayı amaçlamıştır. Ulusal sermaye diyelim. E, ve bunun yanında e, dış borçlardan uzak uzak ve arka, yani bu dış borçlar uzak olması da bizi arkadaşlar daha çok denk bütçeye e, ilerletiyor. Denk bütçeye dayalı bir politika ilerlememizi gerektiğini söylemiştir ekonomik alanında. Bunun yanında Türk parasının değerini korumayı şöyle yazalım. Türk parasının Arkadaşlar Türk parasının değerinin korunması amaçlamıştır. Bunun yanında e, hani her ne kadar yabancılara ayrıcalık hani vermeyi reddetsek de özel teşebbüse de destekçi olmayı amaçlamışlardır bu ekonomik alanında. Şimdi ekonomik alanında yapılan inkılaplara teker teker bakalım. En temel noktada arkadaşlar aşar vergisi. Aşar vergisi e, yani aranızda Arapça bilenler varsa bilir. E, yani aşara demek on demek. Yani e, aşar da bunun e, onda biri oranında şöyle yazalım. bir bölü on oranında arkadaşlar bir vergidir. Bu vergi arkadaşlar dini bir vergidir. Ve arkadaşlar bu vergi kaldırıldı. Aşar vergisi kaldırıldı. Aşar vergisinin kaldırılmasının sebeplerine gelecek olursak şöyle sebepleri yazalım. Şunu da yazalım. Sebepleri neymiş bu aşar vergisinin kaldırılmasına? Şimdi e, bu kaldırılması arkadaşlar yani e, yani kaldırıldıktan sonra yani sebepleri neymiş? Köylünün yaşam koşullarını iyileştirmeyi amaçlamış. Ve arkadaşlar bun, bununla birlikte e, bunu, yani bu aşar vergisi kaldırıldıktan sonra yeni tarım alanları açıldı. Arkadaşlar ve e, bu vergiyle birlikte e, normalde aşar bir bölü on oranında diyoruz ama bu arkadaşlar aynı bir vergidir. E, yani mesela bir bölü on oranında buğday alacak sizden e, veya bir bölü on oranında veya bir bölü on oranında başka bir ürün alacak sizden. E, bunu arkadaşlar kaldırılarak yerine paraya dayalı bir yani paraya dayalı bir vergi benimsenmiştir. Ardından arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'ne geçelim. İzmir İktisat Kongresi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılmıştı. E, bu e, İzmir İktisat Kongresi'nin bir önemli noktası şuydu arkadaşlar. Arkadaşlar burada Milli İktisat kanunları kabul edildi. Yani Milli İktisat kabul edildi. Bu Milli İktisat da arkadaşlar ilk ekonomik hamlemizdir.
Ve arkadaşlar bu İzmir İktisat Kongresi'ne dört tane grup katıldı. Yani bu gruplar birincisi çiftçiler, ikincisi işçiler, şöyle, e, üçüncüsü tüccarlar, dördüncüsü sanayiciler. Bu dört grup arkadaşlar toplandıktan sonra e, burada kongre düzenlendi. Buranın düzenlenmesi arkadaşlar Kazım Karabekir. Kazım Karabekir öncülüğünde olmuştur. Yani buranın e, başkanlığını yürütmüştür. E, burada alınan belli başlı kararlar vardı arkadaşlar. Burada alınan kararlar yine aynı şekilde tam bağımsızlık ekonomiyi amaçlamıştır. Makineye dayalı üretimi amaçlamıştır. Ve özel sektördekilere de e, devlet yardımıyla verilen e, destekleri amaçlamıştır. Ve deniz ve demir yolunun da milli, millileştirilmesi İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar arasındadır arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Ticaret alanında yapılan gelişmeler. Şimdi arkadaşlar burada iki tane gelişmeleri almışız. Kabotaj Kanunu ve Gümrük Koruma Kanunu. Kabotaj Kanunu arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı yılında. bin dokuz yüz yirmi altı yılında alınmıştır arkadaşlar. Bu Kabotaj Kanunu'nda bilmeniz gereken bir nokta şudur. Yani bu Kabotaj Kanunu nedir diye size biri soracak olursa, Türk karasularında yük ve yolcu gemilerinin işletme halkını Türk denizcilere, Türk denizcilere vermesi. Türk denizcilere vermesini amaçlamıştır. Daha çok milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır bu da arkadaşlar. Ee, bununla birlikte Kabotaj Kanunu'nda da Türk denizcilerin e, bu karasularında söz sahibi olması kararlaştırılmıştı. Şimdi geldik Gümrük Koruma Kanunu. Bu Gümrük Koruma Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı demişti. yirmi altı mıydı? yirmi dokuzdu arkadaşlar. Aynen. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında alınmıştır arkadaşlar. Bunun belli başlı sebepleri vardı. Şuraya da sebepleri yazalım. Sebepleri nelerdi arkadaşlar? Birincisi ithalatın azaltılması. Burayı azaltmayı amaçlıyordu. Arkadaşlar yerli malını, yerli malını yükseltmeyi amaçlıyordu. Ve arkadaşlar yerli üreticiyi korumayı amaçlıyor. Ayrıca ulusal sermayeyi de ulusal sermayeyi de yükseltmeyi amaçlıyor arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bulanımın da etkisini azaltmayı amaçlıyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki ekonomik buhranı oldu. Kara Perşembe dediğimiz olay. O yüzden Gümrük Koruma Kanunu da bununla birlikte çıkmıştı arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Sanayi alanında olan gelişmelere. Şimdi arkadaşlar sanayi alanında gelişmeler, belli başlı gelişmeler var. Şuraya gelişmeler diyelim. Ee, arkadaşlar buradaki olan gelişmeler şöyle. Birincisi İzmir İktisat Kongresi. İzmir İktisat Kongresi arkadaşlar. Ardından e, sanayi alanında teşvik sanayi Biraz önce, biraz sonra bahsedeceğiz bundan. Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Ve arkadaşlar birinci beş yıllık kalkınma planı. Kalkınma diyelim. Ve arkadaşlar Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü kuruldu. M T A diyelim. M T A kuruldu. Şimdi geldik Teşviki Sanayi'ye. Teşviki Sanayi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında olmuştur. Şimdi bu İzmir İktisat Kongresi'nde, yani biraz önce de bahsettiğimiz gibi ulusal kararlarla birlikte teşviki sanayinin de geliştirilmesini amaçlamıştı ve, e, devlet bu arayış, arayışı da, e, Teşviki Sanayi Kanunu ile birlikte yapmıştı arkadaşlar. E, daha çok, e, işte taşıma, bina tahsisi, vergi indirimleri gibi indirimler bu Teşviki Sanayi Kanunu'nun içerisindeydi. Ve arkadaşlar bunun sebepleri vardı. Şöyle hemen yazalım. Sebepleri. Nedir bu sebepleri? En temel noktada ulusal sermayeyi güçlendirmek ve arkadaşlar dışa bağımlılığı azaltmak. Dışa bağımlılığı azaltmak. Şöyle aşağı doğru yapalım. Ve arkadaşlar ithalatı azaltmak. Ve, e, bin dokuz yüz kırk ikiye kadar sürmüş bir olaydır bu. Ve arkadaşlar bu Teşviki Sanayi Kanunu, e, bin dokuz yüz kırk ikiye kadar yürürlükte kaldı. Evet. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Evet, son sayfamız. Şunu da şöyle yapalım, altına koyalım. Arkadaşlar bu bankacılık alanında yapılan, e, gelişmeler nelerdir? Şöyle şunların da koymamışız. E, şimdi İş Bankası, Sanayi Maden Bank, Sümer Bankası. E, bu arkadaşlar yani, e, üç tane bankadan bahsedeceğiz burada genel olarak. E, en temel noktada İş Bankası'ndan başlayalım. İş Bankası arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulmuş bir bankamızdır. Bizim arkadaşlar, yani daha doğrusu Mustafa Kemal tarafından kurulan ilk bankadır. Ardından arkadaşlar buranın bir genel müdürü vardı. Neydi onun ismi? Celal Bayar'dır arkadaşlar. E, buranın genel müdürü. Zaten, e, Ankara'da olanlar da bilir. Bu İş Bankası'nın önüne gittiği zaman da ana merkezde, e, sanırım Ulus Meydanı'ndaydı. Ulus Meydanı'nda arkadaşlar İş Bankası'nın, e, ana binası var. Orada bir tane heykel var hemen önünde. Orada Celal Bayar'ın, e, büstü var arkadaşlar. E, oradaki arkadaşlar da bunu görebilir. Ardından bu İş Bankası yerli teşebbüslerle kuruldu. E, İş Bankası bizim Kurtuluş Savaşı'nda Afganistan, Hindistan oradan gönderilen yani paralarla biz oradaki, e, bu bankayı kurduk. E, işte ardından, e, bu paralar, e, tabii ki o zaman Sovyetler Birliği'ne bağlıydı. Biz, e, bu paraları Lenin'den aldık ve arkadaşlar, e, buradaki gönderilen Müslüman kardeşlerimiz, e, İş Bankası'nın kurulmasında bize büyük destekleri olmuştu.
Hemen geçelim Sanayi ve Maden Bankası'na. Sanayi ve Maden Bankası arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beş yılında olmuştur. Bu tarihleri ezberlememiz gerekir mi diye belki aklınızda soru işareti kalabilir. Yo, yani bizim için e, sadece buraya yazıyoruz. E, yani çok da gerekmiyor aslında. E, ama burada dursun diyoruz. E, şimdi Sanayi ve Maden Bankası adı üstünde de sanayi ve maden bankaları ile bir ilişkisi var. Sanayi işletmesini desteklemek için, sanayi desteklemek için arkadaşlar alıştı, açılmış bir bankadır. Osmanlı döneminden kalan işletmelerin iyileştirilmesini amaçlamıştır. Ve arkadaşlar bu banka bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz üç yılında mal varlığını Sümer Bank'a bıraktı. Yani Sanayi ve Maden Bankası mal varlığını arkadaşlar Sümer Bank'a bırakmıştır. Şimdi Sümer Bank'a geçelim. Ee, az önce de bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz otuz üç yılında kuruldu. Şöyle bin dokuz yüz otuz üç yılında kuruldu. Bu da, e, devlet sanayi ofislerinden aldığı bankaları işletmeye açtı ve milli sanayiyi, şöyle milli sanayi diyelim. Milli sanayi arkadaşlar geliştirmeyi amaçlamıştı. Bunun bir diğer noktası da, önemli noktası da şuydu. Birinci beş yıllık arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu birinci beş yıllık sanayi planının finansmanı. Finansmanı Sümer Bank'tır arkadaşlar. Şimdi, e, Mustafa Kemal döneminde açılan bazı bankalar var. Şöyle ben şuraya yazayım. Şimdi arkadaşlar, e, burada birçok banka var. E, sizin de aklınızda bulunsun. E, birincisi İş Bankası. İş Bankası, Sanayi ve Maden Bankası. Arkadaşlar bunlar da açılmıştı. Bu İş Bankası arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilk açtığı, Halk Bankası arkadaşlar Mustafa Kemal'in son açtığı. Şöyle yazalım, ilk, son. Ve arkadaşlar e, İller Bankası da açılmıştı. Bununla birlikte arkadaşlar bu dersimizde sona erdiriyoruz. E, hepinizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, bugün de dersimizi bitirmiş olduk. Bunları parça parça ayırıyoruz arkadaşlar. Çünkü sizin de hem anlamanız için hem de birazcık böyle ders aralarına mola gibi olmuş oluyor ve kısa kısa yapıyoruz. Sizin de daha iyi olacağını düşünüyoruz. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.